Merhaba arkadaşlar. Part ikiye hoş geldiniz. Bebeğimi gezdiriyorum. Part iki yine Melis var. Çünkü Melis daha bebek. O yüzden. Resmi gezelim. Karnı acıkmış Melis'in, yemekçiye gidiyoruz. Melis'e mama alacağız. Şimdi Melis'in mamasını yedireceğim. Evet. Sadece bir damla. Altında bez var. Şimdi bebek arabasına yerleştireceğim. <clears throat> Tamam, yerleştirdik. Güneşten korunmak için güneş şeyini yaptım. Bir saat sonra havuza gireceğiz. Melis bak, nektari ağacı. Melis'e bir tane reklam filmi için buraya davet etmişlerdi. Melis daha yeni doğduğunda artık işte.